Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Dark Vayne'e slot istiyorum. İmamımız burada mı? Hocamdan bir slot almak istiyorum DV'ye. Bu 8 oldu bu arada. Hislerim çok kuvvetlidir. Olmadı lan. Vay amına koyayım. Hocam burada mı hocam? Hocam Dark Vayne'e slot istiyorum. Aç şimdi Moskova'yı yazmış. Can açacağım. Beyler İrfan'la Can'ın upgrade'i bu. İrfan'la Can buradan bugün bu 9 olursa İrfan 15 bine alırım. Bak. Can, İrfan 15 bine alırım. Haberiniz olsun. Size 25-30 veren de olabilir. Soruda olmadığı için. İsterseniz adamları satarsınız. Size kalmış. 20-30 arası da veren olabilir. Bilmiyorum. Let's go. Zaten 27.000 götümüze 37.000 TL zarardayız. Neyse 27.000 kaldı. O zararı çıkaracağız beyler. Durun bu hafta bir 13 rep Raptor deneyeceğiz. Hoca burada mı? Hoca info verdi mi? Hocam slot istiyorum hocam. Sigortacı hoş geldin. Hoca burada mı? Oğlum hoca nerede lan? Yeni DNA'da açabilirsin yazmış. Söz yeni DNA'yı açacağım dur. Şunları bir basayım. Hoca slot vermiyor. Hoca ko geldi. Hoca kocum bizim hocamız var. Hoca ko. Hoca kocum. <laughs> Biz hocamızdan vazgeçmeyiz. Bizde imam var. Burada bir tane hoca var.
O matematik hocası değil mi?
Matematik hocası hoca ko. Ya imamımız nerede? İmam mı ne diyorsun? Evet gerçekten imam. Bizim hocamız imam bu arada. Ben de öğrencilere vaaz veriyorum demiş. O da güzel. MD 7 oldu değil mi? Evet. Güzel oldu bu. Şunu da 7 yapalım. Zınk. Abi bizim imam niye info vermiyor? Hocam slot alabilir miyiz imamım? İmamdan slot istiyoruz. Vallahi hoca bize bakmıyor ya. Aha imam yazdı. 7-8 koyuyordum oynadığım zamanlar. <laughs> Siktir. Tamamdır hocam. 7-8 mi? Okey bro. Okey bro. Hocamızı seviyoruz. Neyse ben şarkıya geçiyorum. Yeni DNA istedi. İrfan'la Canalp bakalım kıtlayacak mı bugün? Yeni DNA. Yeni DNA açtım. Rago Oktay. Sesi de kapatıyorum. Melih var mı istediğin bir slot? Söyle sesi kapatacağım.
İstediğim bir slot 3-7.
Tamam okey. Hadi ben kaçtım, yayından devam. Şarkı açıyorum.
Sound muted.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Diyorum ya chat, devam ediyorum ya, lazım olduğunda geçmez Allah'ın belası item. Devam ediyorum beyler.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Devam. Denovar kademe bir abone olup 5. ayını yenilemiş. Eyvallah Denovar'cım. Adamsın kardeşim benim. Teşekkürler abonelik için. 7 Raptor namık. Harbi 20.000 TL, 27.000 TL zarardayız. 7 Raptor basıyoruz ya. Dur bunu busla 8 yapayım lan. Dur şu VB8 olursa çok güzel olur var ya. Anvil'i bozarız. Nerede lan bu? Dur bir düşüneyim. Nerede lan bu? Şurada lan. Bu 8 olursa oğlum adam yine Dragon Skull Helmet bastı ya. Ver lan 8'i. Ver satalım bunu, trene alalım ya da Raptor'u satalım. Siktir git. Geldik Raptor'a chat. Neyse şarkıya devam.
Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, Lord. Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun, Lord. Run, run, run. Dangerous, dangerous. Run, run, run.
Muro Raptor'u 3. slotta bas. Lütfen ne olur birader geçecek demiş. Magic Ghost. Hadi lan dinliyorum seni. 3. Geçsin. Geçsin. Sana 5 aylık abonelik vereceğim amına koyayım. Basıyorum. Geçme ihtimali yok ya. Boost'la 8 Raptor. Götüme sokarım bu Raptor'u. Bu Raptor'u geçerse. Geçmedi güzel. <laughs> Güzel. Beyler şimdi İmam ne demişti hocamız? Hocam 7-8 mi dediniz? 7-8. Hocamın dediği slota koyuyorum.
Hocamın dediği slota koydum.
Gel lan buraya.
Bak beyler, İmam bu itemi geçirir.
Uçan Spike.
Tomardi kademe bir abone olmuş. Aramıza hoş geldin Tomardi. Muro 8 mitrili kendi şarkını söylerken basman yok mu? Lan şu 8-9 olsun var ya, çok güzel olur ya. Dur bakacağız. Ben bu devenin 9 olacağına inanıyorum. 8 olursa. Devam.
Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth, maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep.
Aga olmadı ama hocam.
Microphone
Hocam olmadı. Hocam bugün abdest siz misiniz diyeceğim. Şimdi ayıp olacak hocama. Hocamı seviyorum. Melih kaç dedin HB'ye? Melih?
Efendim?
Kaç demiştin sen?
3-7.
Hadi bakalım, tamam.
Now I'm an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Running, Lord, keep running.
Geliyor 8 Hellbreaker'ı masaya vuruyoruz arkadaşlar. İçine içine geçti Muro yazmış Cenap. Can, ben diyorum ki Kardo ne yapalım biliyor musun? Raptor'u basalım. Tamam mı? Bu iki item kalsın. Yarın ekleme yapıp devam edelim. Ne diyorsunuz? Bence şu an yapabileceğimiz en mantıklı şey bu.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.